Başlıyorum.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Başlayayım.
<laughs> Nus Brawl.
Evet, nasıl oynayacağız?
Hileli Brawl Stars.
Arkadaşlar bir aradan sonra yine geldim.
Neyse.
Şu mallar birazcık şımarıyor da.
Arkadaşlar benim
E, ondan sesle.
Evet.
Ya yapma şunu, terliği yapıştırırım ha.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar öbür maç, öbür videomuzda hiç maç kazanamadık ve e, Ömer'in tableti biraz kafayı yediği için e, o
Evet. Evet.
Evet.
videoyu sildik. Biz de yeni bir video açtık. İnşallah bunda da bir bok olmaz.
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Evet. Gerizekalı Ömer. Hadi neyse başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Arkadaşlar şu mal Ömer bir başlasa bak şu terliği yapıştırırım.
Tamam.
Yapma şunu ya. Nasıl oynayacaksın sen onu?
Halay çekerek. <laughs>
Otistik Ömer.
Çekinmemiş hiç. Ha, hep hep ya hep hep yalnız şey yapıyor da fotoğraf atıyor da.
Arkadaşlar odaya annem girdi. Hmm.
Wow.
Hı, hı, arkadaşlar ben geberdim.
Ya.
Oo, bir adam geberdim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben şu o, mal Ömer'le ay ne arkadaşım? Kuzenim demiştim galiba değil mi?
Evet. Yusuf da bizim üst katın şeyi olur. Komşusu.
Ama üçü de
Şimdi otuz bir. Aa,
<laughs>
otur bir çekip bir teker teker.
Sen olsan burada var ya.
Şimdi var ya.
Pardon. Siktim şimdi ağzına. Aa, help me, help me, help me.
Hey.
Adam sikildi. Şimdi ben de sikileceğim.
Ya oğlum.
Ha, sikildi. Ömer aferin.
Ömer hadi.
Yenemez.
Hadi buramın benim.
Ömer hadi onu gebertemezsen Allah nereye?
Ya Ömer!
Sarı kart.
Ulan.
Otistiklerle oynuyorum. Aslında otistikle bir tane. Onun adı da Ömer.
Arkadaşlar bir durdurmam gerek. Gibi bu lan.
Arkadaşlar ben otistik değilim ki.
Onun sesi geldi gibi gibi gibi.
Arkadaşlar. Aa, otistik değilim.
Ha.
Oh.
Yokmuş. Ben geldim. Arkadaşlar bir şey sesi.
Sen biraz sesi kıssan iyi olur.
Ha tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Aa.
Ya Ömer bak şunu Allah çarpsın ki kıymamı yapıştırırım. Hatta iki tane var. Yedek de var.
Tamam tamam.
Hadi ben hazırım. Ömer, otistik.
Ben hazırım. Heh.
<laughs> Ya. Ya yapmayın oğlum.
He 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 he.
Arkadaşlar Yusuf'un ve Kemal'in kanalına da abone olmayı olmayı unutmayın.
Kemal'in kanalı Çakma Eroni. <laughs>
Ya sus lan ağzına. Ee, çakma Erol'unu yazdım, yazdım diye bedava on yedi abone geldi de.
<laughs>
Eroni.
Yo hiç video çekmedim yani. Ben video çekmeden nasıl abone geldiyse.
Benim kanalımın adı zaten burada.
Arkadaşlar sekiz gün bekleyiniz diyor da ben sonra değiştireceğim adını.
İsmini ne koyacağım?
Aa, ağzına. O nasıl, Edgar'ı nasıl gebertemedin?
Oğlum şey yoktu.
Oğlum ne?
Mermi dolmadı.
Sen oradan uzaktan yap. Ömer vur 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 vur. Vur onu Allah belanı.
Ben neden hiper şarj açtım ki? Hiçbir şey bulamayacağım.
Şu El Primo'yu mu da alsam?
O atlayacak.
Ama. Avrı. Oğlum neden bana karıştı bize?
Hadi oğlum.
Bro, bak Ömer şu El Primo'yu gebert.
Harbiden. İkisi de bana dalıyor.
Al. Bir de şöyle sus işareti yaptı şöyle. Ömer mükemmel yere kullandın ultini. Ya ben Grom alacağım öbür maç ya.
Ya olabilir Allah Allah. Ama hayır.
İkinci maçı da yenildik arkadaşlar.
Evet. Bok gibi oynadığımız için
<laughs>
Hiç bugün maç yenemedik.
ben o yüzden en iyi oynadığım karakterlerden birini alacağım.
De Glom.
E benim en iyi oynadığım
Glom. Gus. Among Us.
ne Among Us <laughs> ya.
Yok lan. <laughs> Neyse ben bunu alacağım. En iyi oynadığım değil de. Yeter.
Buyurun.
No.
Hmm. Şunu atayım ikinize şöyle.
<laughs>
Ömer'e atarım bak. Sana da atarım.
Tamam ben de geri gönderip kapatacağım.
Ana ne? Hadi Ömer oyna.
Hı hı.
Ben neden aldım Mortis acaba?
Arkadaşlar biz çocuk değiliz, bebeğiz.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Arkadaşlar bak.
Birisi izliyor lan beni. Arda abi.
Arkadaşlar ben birazcık derinlik yaptım.
Arkadaşlar şeker yiyorum.
Arda abi beni izliyor.
Kim izliyor?
Arda abi. Ben öldüm.
Arkadaşlar ben benim mükemmel saklandığım yer var.
Vururlar ki şey var, blok var.
Ömer öldü galiba.
Ömer neden A F K'sın? Orada bekliyordun.
Bak beni izle. İyi yer. Ananı.
<laughs>
Canım gitti. Ömer geberdi deme. Oo aferin lan, adam gebertti.
Aferin.
Aferin koçum.
Ya!
Çocuk şeker yiyerek bütün adam gebertti lan.
Bekle. Oğlum ben böyle blok yapamadım.
Ben de.
Ben öldüm.
Yani abara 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 abara. Ne oluyor lan? Aa, ben gebertirim bunları değil mi?
<laughs> İçeri.
Gururla gebertilir de.
Yendim.
<laughs> Arkadaşlar
Neymar. Ama ah ah.
Şurada birisi bekliyor da.
Ömer seni kurtarmaya geldim. İntikamını alacağım. Bak da gör.
şekeri şöyle yiyordum.
Vay, intikamını aldım Ömer. İntikamını aldım Ömer.
Tamam.
İntikamını aldım. Tamam diyor.
<laughs>
Aa, yes! İlk maçımız. Bak ben. He. Ben Grom alacağım. Ömer.
Ha? Hayır ya, ben alacağım.
Aha.
Dynamite al.
Doğru dedim.
Ya da ben blok aldım.
Hadi kardeş, hadi kardeş. <laughs> Gülgül olsun.
Arkadaşlar evde köpek besliyoruz.
<laughs> Uh, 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 uh.
Hav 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 hav. <laughs> Ömer. Ömer o nasıl bir gülüş?
Oğlum!
Şöyle iki güzel aa diye yapıştırayım mı? Arkadaşlar ben şuraya gideceğim. Bak izle.
Orada biri var.
Oo, nasıl da iki tane atladım. Geberdi, geberdi. Uuu. Ha dayı, uuu.
Ben bir şey yapamam ki.
Ha.
Sen de bir şey yapamazsın.
Oo, bir adam geberdi.
Oh!
Hi hi.
İyi
Bak izle, iki kere atlayacağım. Ağzına. Aa, aa. Ya ağzına. Bir yardım yok mu kardeş ya?
Yok.
Ah, ah.
Tamam neyse.
Yendik.
Aldık.
Bak be. Yardım yok mu kardeş? Kardeş bir git Allah'ını seversen. Allah sevmiyormuş.
O sanki seni duyuyor.
<laughs>
Hadi siktir. Ah ben geberdim.
Ben yapamam ki.
Evet zaten üç kişi. üç versus biri nasıl yeneceksin Allah'ını seversen.
Ben gidip yok almayacağım.
Ne?
<laughs> Karaktersizim ben. Ama öyle anlamda değil. Ama o.
Kemal.
Ne?
İstiyorsan ben Dynamike alayım, sen Grom al.
Evet doğru. Ömer. Tamam.
Ha?
Evet.
Tamam.
Mutasyon var mı? Mutasyonlu harita. Bir dakika, mutasyonlu harita var mı? Elmas kapmaca var.
Onu mu oynayacağız?
Yok ya da yok yok bu iyi var.
Hadi Ömer.
Dynamike yok ki.
Mike mı? Yok mu?
Ya Ömer.
Hah.
Bak. Bak.
Hadi oğlum kostüm falan seçme direkt hazır.
Tamam yok.
Ben bir şey arkadaşlarım.
Hadi Ömer.
Eee başladı.
Evet lan.
Başladık. Brawl Stars.
Tık.
Yolla.
Leon Bro.
Hadi hadi.
Aferin lan, niye oynuyorsun böyle muhteşem? Hayır hayır, sıçtık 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 sıçtık.
Ben aldım. Search'dan Oğlum bir, bir kişi de yok Surge var Surge.
Ya, bu soru zaten gitti ya.
Miu alamadım.
Bırak. Bak bak.
Bu bak bu bak. Arkadaşlar bu bak bu bak.
Bırak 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 bırak.
Yürü git. Keşke mutasyon olsaydı ya. Sonsuz gider.
Doğru ya. Bitti. Ne?
Yeee bitti.
Bırak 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 bırak.
Eroni. Her şey Eroni bu çocuğun.
YouTube hesabımda. <laughs>
Aha.
Gıdak, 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 gıdak.
Gıdak.
Oğlum bak tavuk musun sen?
Evet.
Ben böyle normal suyum ben artık. Artık gerçek hayatta suya dönüşüyorum.
Ananı bende de yeter alan yok dedi.
Ha?
Bende de yeter alan yok dedi.
Arkadaşlar kesmem gerekiyor. Arkadaşlar bir aksaklık oldu, hemen yapıp geldim.
Ben video çekmeyeceğim. Şey, edit yapacağım artık ya.
Arkadaşlar ee, şeyin yeri yok, o yüzden o video çekmeyecek. Ama bir şeyler silsene.
Oğlum benim hiç şeyim yok ki.
Neyin?
Yani Altan B S S G. Şu geberdi. Nerede? Ya oğlum geberteceğim.
Kim gebertti onu? <laughs>
Kanka ben çıkmam gerek bir dur.
Tamam.
Arkadaşlar Kemal'in çıkması gerekiyor. O yüzden Kemal çıkıyor.
Ben artık video yapmayacağım.
Neden lan Kemal?
Edit yapacağım.
Normal video yapıyorum.
Yok ya. Evet.
Hem edit yap hem oyun iş.
O zaman şeyden çık. Neyse. Evet.
Evet arkadaşlar Kemal gitti.
Ben kesin.
Ben bir kesmem gerekiyor.
Dur dur ben geliyorum.